Piyasaya ilk çıktığı zamanlarda adından çokça söz ettiren Arbitrum, şu anda baktığımız zaman yatırımcısını bayağı bir bezdirmişti. Özellikle şuradaki 2.40'tan sonraki düşüşünle yaklaşık 0.42'ye kadar düştüğünü görüyoruz. Bu düşüşte yatırımcısını bıktırmış bir Arbitrum vardı. Şu anki grafiğine baktığımız zaman düşen trendini kırmış ve yukarı doğru yükselişini devam ettiriyor. Biraz daha yakından inceleyerek Arbitrum'un gerçekleşmesi muhtemel hedeflerini belirlemeye çalışacağız. Öncelikle destek, direnç ve trendleri kullanabiliriz ya da zaman aralığını değiştirdikçe grafiğimizde yakalayacağımız formasyonları değerlendirebiliriz. En sonunda Elliott dalgalarıyla olası hangi dalganın içerisinde, hangi yapının içerisinde gerçekleştiği hareketini bulmaya çalışacağız. Öncelikle şurada tabii yukarı doğru dönüşünü gerçekleştirdiği için bizim için pozitif yapı var. Şu anda haftalık grafikteyiz. Tabii şu bölge yine şu anki içinde bulunduğu bölge Arbitrum için yine kritik bir nokta. Özellikle yine şu bölgede bir dirençle karşılaşması muhtemel. Daha önce de bu bölgeyi zorla kırmış. Sonrasında da tekrardan aşağıya geldikten sonra bu bölgede de 1, 2, 3, 4 sefer deneme yaptıktan sonra sert bir şekilde aşağıya doğru düzeltmesini yapmış. Şu anda da baktığımız zaman yine o bölgedeki dirençle karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Yine aynı şekilde sert bir satışla aşağıya doğru düzeltmesini vermiş. Peki bundan sonra neler olabilir? Aşağıda hangi destek noktaları tutabilir? Şu anda şu noktasını da kırmış. Yani şu noktada şu anda ilk desteğini aldığını görüyoruz. Yaklaşık 0.67-68 bantları yine destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz ama çok da dayanacak gibi durmuyor. Şu hacimli kırmızı mumlara baktığımız zaman Arbitrum'da biraz daha düşüşlerin sertleşmesi muhtemel olabilir. Yine şu bölgeden bir trend çizseydik şu anda trendimizin de kırılmış olduğunu görecektik. İşleme giriş çıkış noktaları için zaman aralığımızı küçülterek minimum stop, maksimum kar mantığıyla işlem aramaya devam edebiliriz Arbitrum'da da. Yine Arbitrum için şurada yaptığı trendine bakacak olursak bu trend aslında düşen trendini yukarı doğru kırmış. Fakat sonrasında devamı gelmemiş. Tekrardan o bölgelere kadar bir düzeltme gerçekleştirmiş. Yine bu bölgeden de bir trend çizebiliriz. Şurada yaptığı bir küçük trend var. Şu anda maalesef ki o trendi de kırılmak üzere aşağı yönlü. Yani şu bölgeden 65 bandından tekrar destek görmesini bekleyebiliriz. Olası bu bölgenin çalışmamasıyla birlikte de ilk önce 0.56 bölgesi ve sonra tekrardan buradaki dönüş yeri bizim için önemli olacak. Ona ayrıca Elliott dalgalarıyla da bakalım. Muhtemelen şurada 50-51 bandından bir dönüş yakalanabilir bu bölgelerde. Günlükteki yapımız buydu. Şimdi 4 saatliği alalım. Yapımızı biraz daha yakından inceleyelim.
4 saatlik zaman aralığında da şu bölgedeki düşüşüne bakarsak yaklaşık %23'lük bir düşüş gerçekleştirmiş. Yine bu tepe noktasından aşağıya doğru bir trend çizdiğimiz zaman şu anda da 4 saatlik yapı içerisinde trendde herhangi bir yukarı yönlü kırılım gerçekleşmemiş ve şu aşağıdan çizdiğimiz yeşil trendin de artık bu noktada kırıldığını söyleyebiliriz. Düşüşlerin devam etmesi muhtemel gibi gözüküyor. Peki yukarı doğru dönerse neler yapabiliriz? Grafiğimizde nerelerden bir kar alınır ya da nerelerde bir direnç noktasında karşılaşır? 4 saatlik zaman aralığında yine 0.78-79 bandı karşılaşacağı ilk direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgeye geldiği zaman yine işlemlerimizde kar almaya gidebiliriz. Yaklaşık %6'lık tabi 4 saatlik zaman aralığında olduğu için biraz rakamsal olarak düşük kaldı. Yine bu bölgeye bakarsak yaklaşık 83-84 bandında tekrardan bir dirençle karşılaşması muhtemel olacaktır. Ama öncelikle tabii yukarı dönüşünü bir teyit etmemiz gerekiyor. Onun için de şu anki yapıya baktığımız zaman aşağıya doğru düzeltmelerin biraz daha gerçekleşmesi muhtemel. O yüzden buradaki trendimizi şu şekilde aşağıya doğru uzatalım. Buralara gelip trend kırılımı ve şu bölgedeki muhtemel buralarda bir destek alması muhtemel olabilir. 0.71-72 bandından bir destek alırsa tekrardan yukarı doğru dönüşünü takip edebiliriz küçük zaman aralığında. Yani Arbitrum için çok fazla pozitif bir şey söyleyemeyeceğiz. Şu baktığımız, incelediğimiz grafik yapısında biz tekrardan yapımızı büyüterek bir de Elliott dalgalarıyla bir göz atalım. Hangi dalgada neler yapıyor şu anda Arbitrum? Bunları yine nesnelerin ağacı bölümüne kilitliyorum bu bölgemizde. Şu bölgeden artık bir düşüşü gerçekleştirmiş. Şurada bizim için yeni bir dip yapmış. 0.42. Bizim için önemli olan şimdi bu 42'den sonra yapmış olduğu hareket. Muhtemelen burada ilk bakışta şöyle 1-2-3 gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Şu anda dördüncü dalga içerisinde olma ihtimali yüksek. Ona da biraz daha zaman aralığımızı küçülterek bakabiliriz. Böyle bir yükseliş hareketi başladıysa eğer ki biz buradan 0, 1, 2, 3 yaparsak muhtemelen 3. dalga Fibonacci ölçüm aralığı olan 1.618 2 bandına kadar bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Ve tekrardan şu anki düşüşle buradaki birinci dalganın içerisine girdiğini görüyoruz. Muhtemelen burada da diagonal bir yapı oluşabilir. O yüzden burada hani şöyle daha zaman aralığını küçültmedik ama şurada bir A, B ve C ile bize şöyle derin bir dördüncü dalga verme ihtimali yüksek olabilir.
Onun için zaman aralığımızı günlüğe alıp biraz daha yakından inceleyelim grafiğimizi. Şurası güzel bir üçüncü dalga olmuş. Güzel bir itki dalgası olarak çıkışını yapmış. Şu anda da baktığımız zaman burada iki tane olasılık karşımıza çıkacak. Buradaki büyük zaman aralığında 1, 2, 3, 4, 5 mi yapıyor? Yoksa dördüncü dalga düzeltmesini burada bitirmiş olma ihtimali var mı? Şöyle ilk başta baktığımız yapı içerisinde şurada bir ABC'nin bitmiş olma ihtimali biraz daha gözümüze yüksek geldi. Günlük zaman aralığındayız. Yine Fibonacci düzeltme aracımızla yapmış olduğu düzeltmenin ölçümüne bakalım. 0.686'dan tepki aldığını görüyoruz. Dördüncü dalga düzeltmesi için yeterli de bir düzeltme olabilir. Ya da burada yine dördüncü dalga olduğu için karmaşık bir düzeltme de gerçekleşebilir ama şu anda ikinci dalgaya baktığımız zaman ikinci dalgada da derin bir düzeltme görüyoruz. O yüzden dördüncü dalgadaki bu düzeltmeyi sıfır olarak değerlendirme ihtimalimiz gene masada olabilir. Onun dışında burası bir ABC ise burada görmeyi bekleyeceğimiz olay 1, 2, 3, 4, 5 ile tekrardan yukarı doğru bir hareket görmeyi isteyeceğiz biz. O zaman buradaki yapımızda ya da ikinci seçenek burası 1, 2, 3, 4 değil. Yapımızın buradaki yapımız bitmedi. Burada tekrardan bir ABC ile B dalgasını verdi. C dalgasına aşağıya doğru düşüşünü sürdürebilir. İki tane olasılık var. Biz bu iki olasılığı da değerlendirerek kritik noktaları belirlemeye çalışacağız. Buradaki ilk önce tekrardan buranın 1, 2, 3, 4, 5 olma ihtimaline karşı hemen işleme girme planımızı yapalım. Burası ikinci noktanın dibi ise yani 0.71 aralığı, o zaman burası benim için bir stop noktası olacaktır. Çünkü buradaki 1, 2, 3, 4'lü bir dalgaysa dördüncü dalganın ikinci dalganın dibini kırması beklenmez. Yani işleme girecek olursam hemen kendime öncelikle bir stop noktasını şu anda bulmuş oldum. Şu anda henüz daha günlük zaman aralığındayız. Daha küçük zaman aralıklarına düşerek iç dalgadaki sayımları biraz daha netleştirebiliriz. Diğer taraftan da zaten buranın bu şekilde bir ABC dalgası içerisinde, yani buradaki büyük B'yi şu şekilde, rengini farklı yapayım bunu da. Buradaki büyük B'nin içerisindeki ABC yapısının bitmiş olma ihtimaline karşı burası da bir C dalgasıysa yine buradaki bizim dibimizi kırıp biraz daha böyle ikinci dalganın düzeltme aralığına kadar şöyle bir 0.50'leri görme ihtimalimiz masada olacaktır. Eğer ki ABC düzeltmesi bitmediyse, bittiyse de dediğim gibi bu şekilde buradan bir işlem denemesi yaparak Yani 0.70'ten bir işlem denemesi yaparak olası buranın bir ikinci dalga ihtimali olmasına karşı günlükte yaptığımız analizimizde bir işlem yakalama imkanımız olabilir. Şimdi zaman aralığımızı 4 saate alarak biraz daha yapıyı yakından incelemeye devam edelim. Evet, yapıdaki düzeltmelere baktığımız zaman bir 5. dalga çıkmıyor. Sürekli karşımıza bir ABC düzeltmesi geliyor şu şekilde. Yine bu bölgede de 1, 2, belki şurada bir 3, 4, 5 de bittiğini söyleyebiliriz. Yine belki zaman aralığını küçültsek buradaki bir ABC değil de 5'li bir düzeltmeyle 1 ya da bir A dalgası olabilir. Yani 1, 2, 3 desek 4. dalga çok fazla yükselmiş. O zaman buradaki 1, 2, 3, 4 yapımız olmuyor. Muhtemelen burada bir büyük yapı içerisinde bir ABC gerçekleşme olayı biraz daha ön plana çıkıyor olasılık olarak. Bir ABC ile bittiyse dediğimiz gibi tekrardan burası 1, 2, 3, 4 ise o zaman bu noktadaki stop noktamız ikinci dalganın dibi olması şartıyla işlem aranabilir ya da buranın kırılmasıyla birlikte işlemden çıkılabilir. Şu anki mesafe ne kadar derseniz şuradan yaklaşık stop noktasına %4 gibi bir mesafe var. Biraz daha zaman aralığımızı küçültelim. 1 saatlik zaman aralığındayız. Şu bölgede yapının artık bir dönme evresine girdiğini söyleyebiliriz. Genelde yapılar bir bitiş noktasına doğru yaklaştığı zaman kendi içerisinde biraz böyle bir diagonalleşme oluyor. Yine burada indikatörlerimizden yardım alacağız. Oradaki uyumsuzluklara bakacağız. Yani grafik aşağıya gelirken bizim indikatörümüzde de yukarı doğru hareketi vermesi lazım. Yani bir saatlikte de tam yeterince değil ama bir nebze dönmüş gibi diyebiliriz. Yani şuradaki yaptığı hareketler artık diagonal bir yapıyla tekrardan yukarı dönme ihtimalinin de masada olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi 0.70 noktasını stop baz alarak işlem denemesi yaparız. Çünkü oranın kırılımıyla birlikte Arbitrum'daki düşüşlerin daha da sertleşmesi muhtemel olacaktır. Ama orası kırılmadığı sürece de tabii oyuna girmekte fayda var. Çünkü bizim sistemimiz tamamen plana ve stratejiye dayalı. Minimum zararlar, maksimum karlarla işlemde kalmaya çalışıyoruz. O yüzden buradaki kırılımla birlikte o zamanki yapımızda ne olacak? Tekrardan burada bir dördüncü dalga bittiyse biz yukarı doğru tekrardan bir beşinci dalgamızın hedefini arayacağız. Olası burası bir dördüncü dalgaysa Şu aralıkta baktığımız zaman yaklaşık 1-1.13 dolar civarlarına kadar bir çıkış görebiliriz. Yine burada beklediğimiz bizim birinci dalga ve üçüncü dalgadan geçen trend çizgisinden bir tepki alma olasılığı olacak. Böyle yukarı gelir zikzaklarla bu bir civarlarına doğru geldiği zaman artık işlemlerimizdeki stop seviyelerimizi biraz daha dikkatli ayarlayarak işlemden çıkmaya hazır olmakta fayda var. Yine bu noktada da indikatörlerimizde tam tersi olan pozitif uyumsuzluğun, burada da negatif uyumsuzluklar ve yine aynı şekilde grafiğimizde gördüğümüz gibi bu artık yükseliş olarak tersini düşünecek olursanız yukarıda da bu şekilde bir dağıtım şeması haline gelmiş bir yapı göreceğiz. O zaman da karımızı alıp işlemden çıkacağız. Yüzde olarak şuradan işlemden giren bir kişi için yaklaşık %50 gibi bir kar payı çıkabilir buradan. Sonrasında da çünkü tekrardan bir ABC düzeltmesinle aşağıya doğru düzeltme verecek. Onu da yine takip edip burada karınızı aldıktan sonra tekrardan aşağı yaptığı düzeltme ile birlikte tekrar ikinci bir işlem denemesi yaparak oyunda kalmaya devam edebilirsiniz. Öncelikle tabii bizi biliyorsunuz, minimum stop, maksimum kar. Bu şekilde rallilerde de ayakta kalabiliriz. Bu yaptığımız planlarla uzun vade hedefleri de tutturdukça kademe kademe oyunda kalarak en yüksek karları yakalamaya çalışacağız. Arbitrum için söylemek istediklerim bu kadar. Tekrardan farklı coin analizlerinle görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.